Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün temizlik günüm. Eşim geçen hafta gecede olduğu için süpürememiştim evi. Hep küçük süpürgeyle süpürüp böyle kaldırmıştım, silememiştim. Bugün kaldırdım her yeri. Çocuklar ders yapıyor Yağmur. Evin halini göstereyim size. Çekim yapmak istemedim temizlerken. Yağmur yağıyor diye aceleden de paspasları balkondan alıp hemen oraya koydum. Her yeri süpürdüm. Şimdi sileceğim. Süpürdüm her yeri, kaldırdım. Birkaç gündür başım çok ağrıyor. O yüzden bone takıp da böyle yemeniyle çekim yapmak istemedim. Böyle her yeri kaldırdım. Bu süpürgemden çok memnunum arkadaşlar. İhlas'ın sulu süpürgesi. Şu büyük başlığı her yere sığmıyor. Küçük başlığı da var ama bu büyük başlığı dövdürücü özelliği var. O yüzden bunu kullanıyorum. Bazanın altına, benim bazanın altına girmiyor, bunun başlığı çok büyük. Çocukların bazasının altına giriyor ama benim bazanın altına da şu küçük süpürge yardımcım. Onu kullandım. Girmediği yerlerde şu süpürgeliklere falan onu kullandım. Çocukların odası da bu halde. Orada biraz ütüm var. Birazını dün yaptım. Çocukları yıkayacağım diye birazını dün yaptım. Makinede de çamaşırım var. Çarşafları attım, onları sereceğim. Şimdi silmeye geçeceğim arkadaşlar. Şu kovaya su koydum. Bunları camın önlerine alacağım. Bununla da yerleri sileceğim. Her yer kalkmış durumda. Beni soracak olsanız ben bu haldeyim. Şimdi silip yerleştireceğim arkadaşlar. Perdeyi de atmayı düşünüyorum buranın perdesine. Hava da bugün bir açıyor bir kapatıyor. Biraz önce yağmur atıştırdı. O yüzden içeriye paspasları aldım. Çırpıp buraya kaldırmıştım hava alsın diye. Biraz nemli gibi bir hava var sanki. Bana kolay gelsin arkadaşlar. Bütün evi bitirdim. Evet, bütün evi bitirdim arkadaşlar sonunda. Tertemiz oldu. Şimdi kızları annemlerin oraya götürüyorum. Orada biraz oynatacağım.
Beni alıyorsun eve gidiyorsun.
Bir de arkadaş çağırdı kahve içmeye. Kahve içeceğiz. Buranın da tülünü attım. Geçenlerde çay dökmüştüm. Çay sıçrayınca tüle kirlendi. Onu attım makineye.
Hadi. Şimdi arkadaşlar Emre'ye gidiyoruz.
Evet, bir de arkadaş çağırdı kahve içelim diye. Onda bir kahve içeriz. Annemlerin orada da biraz oynarlar. Yağmur, terliklerini almamışsın anneciğim.
Efendim?
Terliklerini al.
Ha, onları unutmuşum da.
Her yeri güzelce temizledim. Vallahi hayır diyemedim kahveye de. Şimdi kahve içeceğiz. Çocukları da oynatırım oradan, daha sonra gelirim.
Merhaba arkadaşlar.
Emir Ayazgil'e geldik değil mi Amine? Dışarıda da yağmur başladı. Çamaşırları toplamıştım Allah'tan. Şimdi Emir Ayazgil'e geldik. Biraz otururuz. Geldik. Aynen sen topla. Ya ben söyledim telefonda duymadım. Seni yerim. Meşoş geldi. Meşoş geldi Emir Ayaz. Seni yerim ya. Hadi geç Amin. Ya, bunu Yağmur şunu al kızım. Tamam. Tamam anneciğim. Hadi gelin içeri. Çok güzel yağmur başladı. Amine kucağına alma anneciğim. Seni yerim çocuk. Meşoş geldi. El salladın bana değil mi? Yerim seni ya. Büşra da müzik dinliyor.
Senin bu.
Ha. Şurada annem oturuyor. Şurada. Ben de hemen şu beyaz binanın yanındaki binada oturuyorum. Şu beyaz binanın arkasında. Yakınız yani. Yağmur başladı. Allah'tan çamaşırları toplamıştım.
Oturdun. Anne çikolatayı bir.
Hı hı.
Bak bak ben paylaş.
Bak sana Amine aldı onu.
Bak çikolata dur ben paylaştırayım abi.
Evet. Tamam. Güzel yağmur bastırdı.
Biliyor. Biliyor. İyi bana.
Meşoş, Meşoş seni yesin mi? Tamam ben seni yiyeceğim şimdi. Yağmur bastırdı.
Al. Al sus. Hadi otur sus. Hadi hadi. Hey. Hadi otur ye.
Maşallah.
Ye. Hadi otur otur otur.
Arkadaşlar anneme geldik. Annemin komşusuyla birlikte yaprak sardık. Annem bugün yemeği birlikte yiyelim dedi. Bir de böyle patates haşladı. Patates salatası yapacağız. Poğaça yoğurmuştu. Ben de poğaçaları tepsiye koydum. Şöyle 4 tepsi çıktı. Biraz tepside mayalansın. Ondan sonra fırına koyacağım. Birlikte yiyeceğiz bugün yemeğe böyle. Babam da mısır almış. Mısır haşlayacağız. <coughs> Döktün mü Amine? Şuraya koy bakayım tabağa. Öyle tutma, eğri duruyor. Dur ben sileyim, bez getireyim de. Aha.
Taze yaprak vardı. Onunla yaprak sardık. Süt mısır haşlayacağız. Kaç tane oldu anne?
7 tane şey yapmışım.
Yetmez mi?
7 tane.
Yeter herhalde ya.
3 tane daha var burada. Yeter mi bunlar hep?
Yeter bence.
3 tanesi ne olacak Melek?
Eşim de buraya gelecek. Burada birlikte yiyeceğiz yemeği.
Onu da soyun da dolaba mı koysam ki? Kurur burada.
Kurur mu?
Ha.
Öyle yap.
Buzluğa koyayım bari.
Hı hı.
Sen yeter dedin baksana.
Yeter anne o kadar.
Tamam.
Saat kaç? Şey artık 5'e çeyrek geçiyor anne.
Tamam koyalım ocağa.
O zaman artık şey yapayım. Yumurtasını süreyim de.
Sarma pişti mi?
Sarma bir pişmiş. Biraz tuzsuz olmuş.
Azıcık tuz koyaydım.
Hı hı.
İyi tez pişmiş mi?
Ya yedikçe üstüne koyarız.
Taze yapma.
Taze yaprak hemen pişmiş o yüzden. Şimdi şunların üzerine bir yumurtalayayım.
Ne olsa kimisi sert oluyor.
He?
Kimisi sert olan da var.
Tepsi mayasını aldı biraz.
Olur canım, sert ana içinin şeyi yok mu sanki?
Annem yoğurmuş. Birlikte yiyeceğiz bugün. Eşim de buraya gelecek işten ara. Bu poğaça da güzel oluyor, pastane poğaçası.
O. Aysel verdiydi komşu yaprağı. Yaprak çok güzeldi. Komşumuz vermiş ya bağdan.
Evet, yaprak güzel.
Bağ yaprağı.
Şöyle. Şöyle hemen. Sade yaptım. Bazen arasına kaşar da koyuyoruz da. Böyle sade yapalım dedik. Şöyle bir de çizik atalım.
Hamur gibi olmuş vallahi. He?
Çörek otu kalmamış.
Hamur gibi.
Üstüne çörek otu alacaktım.
Hamur gibi.
Serpecektim ama çörek otu kalmamış. Tek elimle de şey.
Ne kız onu? Sarmayın.
Bugün de günümüz böyle geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar dünkü vlogu ben kapanışını yapmayı unutmuşum. Dün temizliğimi yaptıktan sonra arkadaşa gittim, bir kahve içtim, biraz oturdum. Sonra anneme geçtim. Annemle birlikte bir şeyler hazırladık. Orada yemeği yedik. Daha sonra ben eve geldim. Kapanışını yapmayı unutmuşum. Kapanışını bugün yapıyorum. Arkadaşlar biz de Fırat ailesi olarak desteğinizi bekliyoruz. Bizden desteğinizi esirgemeyin. Videolarımızı izleyip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.